Görüneni de görünmeyeni de bilen, her türlü eksiklikten uzak olan, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ve övgüler olsun. Gönderilmiş tüm elçilere ve onları vahiy ile Allah'ın buyurduğu üzere takip eden tüm inananların üzerine de hep selam, Allah'ın nuru, hidayeti bizimle olsun. Evet, bizi doğru kullanılmayan teknoloji, internet, televizyon onlardır insanın koynundaki yılan. Hem aklımızı da esir alan, Allah yolundan alıkoyan, durmadan yalan uyduran, Allah'ın yasalarını da umursamayan, dur Müslüman, artık uyan. En değerli hazineni çalan, işte odur en değerli hazineni çalan, cehenneme çağıran, filmler, diziler, programlar, reklamlar, hepsini, hepsini Allah adına yalan uyduran, durmadan kendini parlatan, hepsinden kopsan, ancak o vakit kalbin iman için bir barınak olur. Bana inan. Rabbimiz der, tağutu inkar etmedikçe sizde durmaz sahih iman. Şimdi, evet şimdi dur düşün. Eğer gerçekten Müslümansan veya olmak istiyorsan. Cennetlikleri haber verirken Rabbimiz onlardır tüm boş işlerden, sözlerden uzak duran, yalnızca hayra, iyiliğe Rabbine çağıran, Rabbin ve ona ve elçisine koşan, İbadetlerine hiç kimseye ortak etmeden gece gündüz Rabbinin rızasını arzulayan. Evet, paylaşalım, beğenelim. Zalimler kısıtlama getirmekle bizi hakkı engelleyemeyeceklerini görsünler. Muhammed Reşit Yılmaz, görüşmek üzere. Alemlerin Rabbi olan Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Kesin dönüş onadır.